Cumhurbaşkanı başka bir partinin genel başkanı, başbakan da başka bir partinin genel başkanı. Asıl kavga o zaman çıkacak.
CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun neye hayır dediğini tam olarak bilmediği bu radyo programıyla ortaya çıktı. Acaba sokaktaki vatandaş da aynı durumda mı?
Cumhurbaşkanı yardımcılığı olacak. Başbakanlık olmayacak.
Bunu nereden biliyorsunuz peki?
Metni okudum. Anayasa değişikliği metnini okudum. Olmayacağını gördüm orada.
Yeni hükümet sistemini getirecek düzenleme okuması yazması olan her vatandaşın anlayacağı şekilde hazırlandı. 18 maddede yeni sistem tarif edildi.
Bunu herkes biliyor. Okuyan yazan herkes biliyor ne olacağını.
Başbakanlık olacak mı?
Hayır, böyle bilmiyoruz. Bildiğimiz tek Cumhurbaşkanlığı, ona bağlı Cumhurbaşkanlığı yardımcısı olacağını biliyoruz. Herhalde o bir yanlış söyledi.
Sokaktaki vatandaş yeni sistemin ne getireceğinin farkında. Bir seçmen olarak Kılıçdaroğlu'nun o açıklamasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi olmaması gerekli. Olmaması gerekli. Öyle bir hata. Hata, bence de hata.
Değişecek olan anayasayı okuyup da başbakanlık yine devam edecek demek çok saçma.
Seçmen CHP Genel Başkanı'nın sözlerini biraz trajik, biraz da komik bulmuş.
Bu anayasa değişikliğini tam olarak kavrayamadığını gösteriyor.
Tamamen cehalet. Böyle düşünüyorum.
Ana muhalefet liderinin bu şekilde beyanlarına üzülüyorum. Önce iyilikle beyannameyi bir okusun, 18 maddeyi bir okusun, 18 maddeyi bir görsün. Yok öyle bir şey. Başbakanlık tamamen kalkıyor ortadan.
Bu açıklamayı Kılıçdaroğlu'ndan bekleyenler de yok değil.
Bana deseler ki CHP içerisinde böyle bir şey söylendi, kim söylemiştir deseler Kemal Kılıçdaroğlu derdim yani.
Hangi parti lideri diyor?
Kılıçdaroğlu.
Vallahi bizim takip ettiğimiz kadarıyla başbakanlık sisteminin kalktığı, Cumhurbaşkanlık sisteminin geleceğini öyle biliyoruz biz.
Doğrusunu biliyorsunuz.
Onun bilmemesi onun ayıbıdır.
Yeni modeli kurduk. Halk seçti Cumhurbaşkanı, başbakan da başkası oldu. Cumhurbaşkanı başka bir partinin genel başkanı, başbakan da başka bir partinin genel başkanı. Asıl kavga o zaman çıkacak. Niye bunu söylemiyorlar millete?